Bir yanda içgüdüleriyle hareket eden bir emlakçı var, Donald Trump. Diğer yanda disiplinli bir savaş filozofu, Sun Tzu. The Art of the Deal, The Art of the War karşı karşıyalar. Biri kazanmak için savaşmalısın diyor, diğeri savaşmadan kazanmak ustalıktır diyor. Trump, "Anlaşmalar benim sanatım." Taktik mi? Doğaçlama. 2017'de Afganistan'a dev bombayı attı. Sonuç? Stratejik etki sıfır. Sun Tzu, "Savaş aldatmadır" diyor. Güçlü mü, zayıf mı? Önce analiz et. Çatışma değil, stratejiyle zafer kazan diyor. Bugün dünya sahnesinde iki anlayış çarpışıyor. İçgüdü mü kazanacak yoksa veri temelli strateji mi? Sonuçta hepimizin umudu savaştan değil, akıldan gelen bir düzen olmalı.